Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bugün arkadaşımla birlikte oyun oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşımla birlikte oyun oynuyoruz. Birlikte ev yapacağız. Neler neler yapacağız. Şarjımın yettiği kadar çekmeye çalışacağım. Çok da uz- uzun video istemiyoruz değil mi?
İstemiyoruz.
Çok uğraşacağız sizin için.
Kuzen.
Efendim kanka.
Sen üstü evi yapa dur.
Tamam arkadaşlar, ben çok güzel ev yaptığım için beni e, seçiyor. O da altıya bir şey yapıyor. Arkadaşlar oyun do e, oyun donmadı ama oyun böyle yapıyor. Hemen geri geleceğim.
Zombi baskını olursa onun için gizli geçit yaptım kocaman.
Tamam. Onu yap. Onun için yaptım kankam. Arkadaşlar videoyu hemen durdurdum. Arkadaşlar ben videoyu başlattım zannediyordum. Biraz ileri geçtik ama fark ettim iyi ki o kadar daha yap. Değil mi kanka?
Aynen.
Arkadaşlar kaç like? Arkadaşım desin.
yüz elli.
Ben yüz diyorum, o da yüz elli desin. yüz, yüz elli ya da yüz like gelirse bu serinin devamı gelecek. Siz arkadaşlar aklınızı helal ediyorum. Siz ister elli, ister on, ister yirmi altıdan ben bunu ikinci bölümde çekeceğim. Belki arkadaşım yanında olmayabilir ama yine de çekeriz değil mi?
Çekeriz oğlum.
Biz uzakta olduğumuz için şu an ziyaretteyiz aslında arkadaşımın. O yüzden uzak olduğumuz için çok, ama siz çok like atarsanız bir şekilde biz görüşmeye çalışırız değil mi kanka?
Aynen.
Arkadaşlar ben bloklarımı olarak elmas yapmayayım değil mi? Kuvars yapayım.
Elmas yapma ya.
Kuvars yapayım. Her yer zaten elmas.
Varsa aynen.
Kuvars buldum. Elmas yok et. <laughs> Aa, arkadaşlar.
Call me when you want, call me when you need.
Şarkıyı dinleyin.
Call me in the morning, I'll be on the way.
Arkadaşlar videoyu durdurmadım çünkü şarkıyı sevdim. Siz de bu şarkının adını biliyorsanız yazın arkadaşlar. Adını yazın bu şarkının adını biliyorsanız. Ben videoyu durdurayım. Bu bitmeyeceğe benziyor. Şarkı bitti mi lan? Arkadaşlar beklemek zorundayız. Oyunun kurucusu arkadaşım olduğu için, o şu an reklamda olduğu için biz de beklemek zorunda kalıyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Beklemek zorunda kalıyoruz onu. Gördüğünüz gibi tak. Kanka yatak koy, ben geliyorum. Ya da buraya koy, buraya. Üste gel, üste. Üste gel, üste. Ben evi yapmaya başladım kanka. Koy şuraya bir yere. Dur şöyle bir şey yapmak istiyorum ya.
Koydum. Hadi yattım, hadi yat.
Tamam hadi sen yat.
Yanlışlıkla koydum. Leave beats. Yat. <sighs> Günaydın.
Günaydın.
Ne kırdım oğlum? Sanki bir şey.
Güzel.
Efendim. Ne öldürdün? Ne oldu? Oğlum. Oraya niye getiriyor? <laughs> Arkadaşlar bu sıkıntı yaratıyor bize ya. İşte bak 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 bir bok yapamıyor lanet olsun.
Şelaleyi kır.
Şelaleyi kırayım. Allah Allah, şelale nasıl kırılacak acaba arkadaşlar, söyler misiniz? Lütfen. Arkadaşlar biz şunu hemen yapıp gelelim, reklam çıktı zaten. Arkadaşlar bir şekilde yapmaya çalıştık. Arkadaşım yapsın ben burayı. Zaten reklam çıktığı için yapmaya çalışmadım ben. Kendisi yapsın. Kendisi çok bilmiş olduğu için. <laughs>
Üste çıkan bir merdiven yapıyorum.
Anın server attı abi. Arkadaşlar server attı. Girmeye çalışacağım. Hadi artık yeter şarkı. <laughs> Hadi hadi. O videoyu başlattım hadi.
Yukarıya bir merdiven çekiyorum kuzen.
Çek kanka kuzen. Ben niye kanka diyorum? <laughs> Kuzen kanka kuzen. Arkadaşlar var büyüklerimiz izliyorsa ve küçüklerimiz izliyorsa gerçekten like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar ya. on dokuz abonemiz şurada bir bin abone olamadım. Abi geçemiyorum onu. Lütfen destek olup da onu geçmeye için bana yardım edebilir misiniz? Lütfen like ve abone olabilir misiniz? Gerçekten size bak kanalımı göstereyim. on dokuz abonem var arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Lan reklam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalımız on dört on dört ne abi? on dokuz sesini kıssana. on dokuz abonemiz var yirmi dört videoda. Gerçekten çok kötü abonemiz var. Like'lar çok az. Size toplam like'ları göstereyim herhalde. Toplam like'lar buradan gözüküyor. yirmi dört daha fazla az. İzlenme süresi bir saniye az. <laughs> Abone sayısı zaten hiç abone sayısı hiç kimse abone olmuyor gerçekten. En popüler kısa videolardan zaten Kendim videomu, videomu beğeniyorum arkadaşlar. Gerçek kanalıma, kendim kanalıma aboneyim yani. Lütfen arkadaşlar destek olun. Tek başına iyi. Tek başına bak. Üf. İçinde çok güzel videolar var. Şu an ben bu kuzenimle bu videoyu çekmiştim, size göstermeyeceğim.
Bring that ass back like a boom boom.
Çok komik. Zaten şu an buradayız. Kuzenimle. Size göstermek istemiyorum şu an. Kuzenimle çok komik bir şey olmuştu orada. Evimizde bendim orada düşmüştüm. Ee, neyse çok reklamımızı da yaptık. Devam ki arkadaşlar.
Close with all this money. You know how I got it? It was so easy. All you have to do is click the link tree right here. Start now.
Server nerede? Server çıksana.
<laughs> Ben gelmedim oğlum da.
Ben yanlışlıkla bir yere girdim.
Gerizekalı.
Arkadaşlar sonunda geldik. Oo! Uhu! Kanka elmas blok var ya senin.
Ben niye çok yürüyorum, çok az yürüyorum?
<laughs> Çok az yürüyorum. Yavaş yürüyorsun. Dur bakayım ne düzeldi. Dur sana versene bana. Dur be. Şöyle. Arkadaşlar şuradan siz bekle bekle orada dur. Siz de buradan izleyin dur. Öyle yapmak istemiyorum. Şu an buraya geldik. Ver bana. Arkadaşlar iyi izleyin. Bay bay arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ver.
Ver lan telefonumu.
Allah ekber. <laughs> Allah. Lan.
Ben içeri geçiyorum kanka gizli yere.
Arkadaşlar ben de izleyeyim yani. Kanka o zaman ben şu şuradan girişi kapatıyorum. Merdiven yapmışsın ya, kötü duruyor böyle.
Kanka nereden çıkacağız, nereden gireceğiz işte.
Kanka sen buradan böyle merdiven çekmişsin ya mal.
Sen bir şey dedin de.
Aa reklam.
Şarkıyla aynen.
Abi Allah şarkıya girdim. Arkadaşlar şarkı dinleyerek bay bay diyeceğiz.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Of, dördüncü sınıf.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam.
Uy, Camaro.
Yok bundan sonra size sigara filan.
Birinci sınıfta Tofaşke. Arkadaşlar bay bay. Dur dur duralım. Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Bay bay kanka, bay bay de.
Bay bay.
Düzgün lan.
Bay bay.
Kız sesi yapma. Arkadaşlar gerçekten sizi çok seviyorum. Reklam durdukça çıkıyor. Bay bay.
Kapat oğlum şu videoyu.